Gülhabbe ile Her Şey kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun sevgili dostlar. Bugün yolumuz Güzelbahçe Çamlı'ya düştü. Güzelbahçe'ye bağlı Çamlı'dayız. Burası nerede? Yelki ile yan yana diyebilirim. Yani Seferihisar'a, İzmir'den Seferihisar'a giderken hemen sola dönüyorsunuz ve Çamlı'nın merkezine geliyorsunuz. Burası Güzelbahçe'ye bağlı. Evet, oldukça şirin bir yere benziyor. Önünden çok geçtik ama hiç giriş yapmadık. Hemen girişte sağda, sağda sokağın içerisinde okul var. Aktif midir çok bilmiyoruz. Evet, şurada lokantayla karşılaşıyoruz. Ve hemen solda, girişte solda bakkal var, market var. Yani buraya gelen sıkıntı çekmez. Zaten oldukça merkezi noktalarda. Şöyle evlere doğru ilerliyor. Ve hemen meydanda bir de çeşmesi mevcut. Ve ilerliyoruz bakalım. Evet, Çamlı Köyü Tarımsal Kalkınma Kooperatifi var sağımızda. Böyle peyderpey marketler, alışveriş yerleri, lokantalar ve evlerle karma bir noktadayız şu anda. Evet sevgili dostlar, mahallemizde ya da köyümüzde diyelim, ee, yaşayan köyün sakinlerinden, öyle değil mi?
Evet.
Ee, isim nedir?
Abdülbari Kızılkaya.
Heh, e, amcamıza sorduk bu muhitle ilgili bilginiz var mı diye. Tabii ki dedi, burada yaşıyorum. Neden bilgim olmasın? Ee, muhitinizde geçim muhitinizin geçim kaynakları nedir?
Vallahi geçim kaynakları bunlar, e, yazın biraz bamya ekiyorlar.
Ha.
Ufak tefek bir şeyler, geçim kaynağı yok. Herkes dışarıda çalışıyor.
Ha. Çalışıyor dışarıda.
Evet.
Seferihisar oldukça da yakın bir köy arkadaşlar. Ee, sağlık ocağımız var mı?
Var.
Buraya ait.
Bu
Okulumuzu da gördük. Aktif midir?
okulumuz da var, camimiz de var.
Aktif. Tamam. Peki e, otobüs geliyor mu buraya?
Geliyor.
O konuda da bir sıkıntımız yok.
Yok.
Nasıl bir yaşam alanıdır burası?
Vallahi çok sıkıntılı bir yaşam alanı.
Öyle mi? Neden?
Çok sıkıntılı. Yok, yoksulluk bir köy ya.
Yoksul bir köy.
Orman köyü, e, or, orman köyü, e, devlet bakmıyor en doğrusu.
Ha, burası orman köyü, öyle mi?
O zamanı geliyorlar. İşte nasılsınız, iyisiniz. Burada barajımız yapılacak. elli iki, ben kendim Ağrılıyım. elli iki senedir bu köyde oturuyorum.
Evet.
Ha yapılacak, ha yapılacak. Köy susuz, toprak kuru.
Ha, öyle bir sıkıntısı var bu köyün.
Çok sıkıntı var, çok çok.
Yağmur da yok.
Anladım. Allah.
Hayvancılık bitti, yem, yemler pahalı, hayvancılık bitti. Sütün kilosu, litresi olmuş on beş lira.
Ya çok zor. Allah vatandaşa yardım etsin diyelim o zaman.
Amin. Amin.
Ha, buranın Çamlı olmasının, Çamlı adının da daha e, orman köyü olmasından mı kaynaklı?
Orman köyü çamdan geliyor. Çamlar var, çamlar var ya.
Heh, orman köyü olmasından kaynaklı, anladık. Peki çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Güle güle.
Hayırlı günler olsun.
Sağ ol. Buyurun gidelim çay
Evet arkadaşlar. Eski adıyla köy, yeni adıyla mahallemizde böyle tek katlı evler, bahçeli evlerle beraber çok katlı evler de mevcut. Evet, şu sokakta ileriye doğru gittiğinizde arkası dağ zaten. Tek katlı ve bahçeli evler bu sokakta oldukça fazla. Ancak şöyle geriye doğru baktığımızda burada iki katlı evler de mevcut arkadaşlar. Ve şu anda tam dört yol ağzındayız diyebilirim. Ee, sağlı sollu evlerin yoğunlukta, çoğunlukta olduğu yerlerdir burası. Heh. <laughs> Evet, sahipli bir köpek oynamak istedi bizimle. Sahibi aldı. Oldukça sakin arkadaşlar. Kahve e, vardı girişte. Çeşmenin olduğu yerde iki tane kahve vardı. Orada insanlar var tabii ki. Ama buralar oldukça sakin.
Oh maşallah. Ağaçta nar dolu. Dalları kırılacak neredeyse maşallah diyelim. Evet, atıl durumda evler var burada. Azınlıkta. Bazı yerde çok fazla oluyor. Burada atıl durumda olan evler çok azınlıkta. Evet, şöyle boş arazinin olduğu bir yerdeyiz. Ve solumda tek katlı bahçeli evler var. Tam sevdiğim evler. Seviyorum böyle evleri arkadaşlar. Tek katlı ve bahçeli evleri ayrı seviyorum. Bana çok hitap ediyor. Ve şöyle dar bir yoldan yine yaşam alanlarının, evlerin olduğu noktaya doğru ilerliyor arkadaşlar. Her sokağı çekemiyoruz tabii ki. Az çok birbirine benzer sokaklar diyebilirim. Fakat düz bir nokta. Dağlık tepelik değil. Ama havası çok güzel. Hoş bir ortamı var. Evet, dediğim gibi iki katlı, üç katlı evlerde mevcut burada. Ama tek katlı evler çoğunlukta. Ve karşımızda bir taş ev. Evet, buradan da şeye doğru, evlere doğru gidiyor. Ve eski bir çeşme arkadaşlar. Bir zamanlar akarı olan bir çeşmeymiş. Şimdi maalesef kurumuş durumda. Ve şurada eski bir bina gördüm uzaktan. Nasıl bir yer diye merak ettim. Evet, atıl durumda bir ev. Hani seyrek de olsa var, taş ev burası arkadaşlar. Oho, bu çok güzel bir yer burası. Bunu var ya alacaksın, onaracaksın, muhteşem bir yaşam alanına dönüşür.
Evet, çok güzel bir yer.
Bayıldım ben buraya. Evet, güzel bir alanda aslında. Güzel bir alanda burası. Evet. Hayvancılık bitmek üzere dedi amcam. Hatta bitti dedi ama şurada üç tane tabii.
Haklı olabilir.
Buna hayvancılık var diyemeyiz. Dört tane büyükbaş hayvan mevcut. Aa, aa, çok güzel burası. Allah sahibinin içine sindirsin. Çok güzel. Şuraya zeytin takmışlar. Bu da ilginç bir durum.
Evet, peyderpey yeni evler, onarılmış evler görüyoruz. Şöyle arkası
Boşluk.
dağ arkadaşlar.
Dağ. Dağın orada bile ev mi yapılmış baksana.
Evet, arkası dağ. Zaten burası bir orman köyü dedi amcam.
Prefabrik.
Ve evet, yeni yapılmış ya da onarılmış evlerle beraber kötü durumda olan evler var. Ama burada atıl durumda, dediğim gibi az önce, çok az var atıl durumdaki evler. Genellikle yaşanmakta olan, onarılmış, böyle insanın baktıkça içini açan, içini ferahlatan evler çok. Evet. Her yerden her yere çıkılabiliyor. Bu güzel. Şurada bir tane atıl durumda bir ev var. Ama o iki katlı. Balkonu çok güzel ama onun da. Bir yakından çekeceğim onu. Evet arkadaşlar. Söylediğim yer burası. Bahçesi var herhalde ön tarafında, oldukça yüksek duvarı mevcut. İki katlı taş ev. Böyle evleri sevenler için ideal. Yalnız şu balkonun kapısını kapatmışlar ya. O balkona ben bayıldım. Çok güzel bir balkon. Fakat ben tek katlı evleri seviyorum.
Ama burası kullanılır yerde herhalde.
Heh. Sanki kullanılıyor gibi, uzaktan atıl durumdaymış gibi geldi bana. Ama değil. Ve e, burada peyderpey sokak aralarında böyle oturup dinlenebileceğiniz yerler yapılmış. Bu bence işin güzel tarafı. Evet, şurada yıkım gerçekleşmiş. Belli ki yeni yapılmış bu yıkım. Şurada yine atıl durumda bir oda gibi. Burası sanki sadece bir oda.
Onun yanındaki kullanılıyor.
Atıl durumda. Evet, bunlar yaşanıyor buralarda. Şurası bir sokak değil tabii. Eve doğru gidiyor. Evet, güzel evler var arkadaşlar. Burası çok da sakin.
Evet, taş ev şu tuğladan. Böyle evler de var arkadaşlar burada. Taş ev çoğunlukta tabii. Ama hepsinin mutlaka ha, çok az.
Burada fazla yok ama atıl durumda ev. Evet.
Böyle iki üç tane falan anca görebiliyorsunuz. Fakat her sokaktan her yere çıkabiliyorsunuz. O da ayrı bir güzellik. Güzel bir yaşam alanı burası arkadaşlar.
Sessiz, sakin.
Evet, son derece sessiz, son derece sakin. Güzel bir yaşam alanı. Çok fazla insanla karşılaşamıyorsunuz. İşte nadiren bir iki kişiyle karşılaşabiliyorsunuz. Böyle daracık yolları da mevcut arkadaşlar. Evet, kahvelerin karşı sokağına girdiğinizde yukarıya doğru yeni binalar yapılıyor.
Yok kahveler.
Burası site. Daha ileride yapılmış. Burada okul var arkadaşlar. İlköğretim okulu. Ne demiş? Mustafa Saadet Alanyalıoğlu İlköğretim Okulu. Emiş burası arkadaşlar. Evet. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Hmm. Tavuklar için herhalde yapılmış olmalı bu. Burada tavuk çok fazla. Birçok yerde görebiliyorsunuz. Evet, karşısı kahve arkadaşlar. Karşılıklı iki kahvesi mevcut. Muhtara ulaşamadık arkadaşlar. Azası vardı, onun da işi varmış. Konuşamadı. Biz olsun vatandaşın birinden gerekli bilgileri aldık. Evet arkadaşlar, yine hemen girişte çeşmenin olduğu yerden sola doğru döndüğünüzde böyle bir sokağa çıkıyorsunuz. Bu yol oldukça geniş. Yani az önceki yollar gibi dar değil. Burası oldukça geniş.
Evet, tavuklar yine dedim burada çok fazla. Ve Çamlıköy Üretim ve Pazarlama Kooperatifi var bu sokak içerisinde arkadaşlar. Sol tarafımızda yine büyük bahçelerin olduğu evler var. İşte marketler var. Ama oldukça dediğim gibi sakin. Peyderpey bir kişiyle karşılaşabiliyoruz. Sağımızdaymış market, sol taraftaki ev olmalı. Evet, böyle gidiyor bu yol. Burası da oldukça geniş bir alana oturtulmuş. Bir tarafı dağ, bir tarafı orman. Bu şekilde ilerleyip gidiyor arkadaşlar. Yalnız bu yol, bu sokakta yeşillik oldukça fazla. Büyük bahçeler içerisinde evler olmaktan kaynaklı yeşillik, yeşil alan çok fazla tabii ki.